Merhabalar arkadaşlar, bir yeni videomda tekrar beraberiz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz gibi Samsung'un bir yeni çıkan modeli Samsung Galaxy J beş modelini tanıtacağım. Bu iki bin, e, bu model iki bin on beşin e, yanılmıyorsam Temmuz ayında çıktı, Türkiye'ye geldi, giriş yaptı. E, karşınızda Samsung Galaxy J beş, hep beraber kutu açılımını yapalım. Şöyle güzel bir e, satan distribütör firma güzel bir ambalaj yapmış görmüş olduğunuz gibi. Şuraya da kendi e, reklamını içeren reklamını içeren kitapçık zannedersem. E, evet, garanti belgesi, garanti belgesi e, ve kullanma kılavuzu e, bu görmüş olduğunuz kutunun içine satan firma koymuş gördüğünüz gibi. Şimdi şurada e, tabii cihazın açılmadığına dair bir Samsung bandrolü bulunmakta. E, kutunun e, gerekli yerlerini, bandrollerini kestim. Şimdi kutuyu açacağım huzurlarınızda. Şöyle J beşimizi gördüğünüz gibi e, koruyucu e, jelatin ambalaj e, yapılmış şekilde paketlenmiş. Burada J beşin e, fabrikadan çıkan ekran koruyucusu. Yine burada H D, H D e, Super AMOLED ekrana sahip olduğunu ve ön, ön kamerada flash olduğunu, beş megapiksellik ön kamerada flash'ın olduğunu, ultra power yani ultra güç tasarruf modunun olduğunu belirtmekte. Kutunun arkasında belirttiği gibi hemen kaldırıyoruz. Kutunun içeriğine, içeriğine bakalım. Burada bataryamızı gördük ilk etapta. Kaç miliamperlik bataryaymış ona da hemen bakıyorum. iki bin altı yüz miliamperlik batarya olduğunu göstermekte. Ee, yani giriş seviyesi için normal bir batarya diyebiliriz. Çok da iyi olduğu söylenemez ama tahminime göre günü çok rahatlıkla bu telefonda çıkarabilirsiniz bu bataryayla. Burada e, başlama kılavuzları Arapça ve İngilizce olmak üzere. İngilizce çünkü Türkçe yok. Cihaz İstanbul garantili. Bu yüzden Türkçe kullanma kılavuzumuz yok şu an için. Ee, bunu da bir kenara atalım. Evet, İstanbul garanti demiştik. Ee, buradan da zaten belli oluyor. Prizler Avrupa'ya göre ayarlanmış. Fiş adaptörler Avrupa prizlerine göre ayarlanmış ve bunun da e, adaptörü alışık olduğumuz Samsung'un adaptörlerinden, Türkiye'deki adaptörlerinden değil de Avrupa'da kullanılan tarz olan şöyle tombul bir adaptör geldi. Hemen bunun amperine ve voltajına bakalım. beş nokta sıfır voltluk bir nokta sıfır amperlik bir adaptörmüş. Hızlı dolduracağını söyleyemem ama dilerseniz siz bu adaptörü hızlı dolduran bir iki nokta sıfır amperle amperlik adaptörle değiştirebilirsiniz. Bunu kullanacağınız diye bir ibare yok. Mecbur değilsiniz. İsterseniz kendiniz değiştirebilirsiniz. İstediğiniz adaptörü e, kullanabilirsiniz. E, bunun için e, satıcı firma, distribütör firma şöyle bir aparat e, kutunun yanında göndermiş. Yani bunun yardımıyla Türkiye'deki prizlerde şarj edebileceğimizi söylemekte. Şurada bir kilidi varmış. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda Türkiye'deki prizlerde kullanmaya müsait hale geldi. Şu zımbırt olmadan şunu kullanamayız. Çünkü giriş uçları farklı. Türkiye'de böyle biz bu tarz fişler kullanmıyoruz. Çünkü prizlerimiz normal Türk, stat, Türk standartlarına göre şuna uygun. Bilmem de. Burada kulaklığını kulaklığına gelelim. Ee, çok iyi bir kulaklık olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü tam kulak içi bir kulaklık değil. Yarım gördüğünüz gibi. Bu da birçok kullanıcıyı rahatsız etmekte. Bunun e, yani forumlarda da okuduğum kadarıyla birçok kullanıcı şu kulaklığı kullanmaktan oldukça rahatsız. Çünkü kulağın içine tam oturan bir kulaklık değil. Ses kalitesi o kadar iyi olduğunu söyleyemem. Neyse, bunu da bir kenara atalım. Kulaklığı beğenmedim açıkçası. Onu da sizlere söyleyeyim. Daha iyi bir kulaklık Samsung burada koyabilirdi ama bilmiyorum, koymamış. E, masraftan kaçırılmış zannedersem. Koca Samsung üç kuruşu kulağa, kulaklığı çok görüyor kullanıcılarına. Burada da bir U S B kablosu. seksen santim, seksen santimlik boyu var zannedersem. seksen santim kadar, bir metre dahi değil. Çok kısa bu da. Açıkçası bu da hiç tatmin etmedi beni. Ne kulaklık ne şarj e, tatminkar etmedi beni. E, bilmiyorum. Yani hoşuma gitmedi bu e, kulaklık ve e, şarj kablosu ve adaptörü. E, bunları bir kenara bırakalım. Hemen cihaza dönelim istiyorum arkadaşlar. Ön tarafta gördüğünüz gibi ön yüzünde e, hemen kulaklık çıkışı, e, Ahize'nin hemen yanında flaşı görmektesiniz. Burada sensörler, yan tarafta beş megapiksellik ön selfie kameramız. Şurada da e, şöyle tutayım ben telefonu, ses kısmı ve açma tuşları bulunmakta. Hemen altına gelelim. Mikrofon, e, ses giriş mikrofonu, U S B iki nokta sıfır girişi. E, aynı zamanda burada şarj e, şarj ve e, bilgisayara veri data e, transferi ve almak için kullanılan U S B port girişimiz. Hemen yanında üç nokta beş milimlik jack, kulaklık jack girişimiz bulunmakta. Öbür sağ e, kenarında ise power tuşu, açma kapama tuşu bulunmakta. Burada ise Samsung'un klasik home tuşları. Home tuşu bulunmakta. Şurada dokunmatik, e, bildiğiniz geri tuşu e, ve son uygulama tuşu e, bulunmakta. Arkada da bir koruyucu e, jelatinimiz var. Onu da sökeyim. Evet, bunu da söktük. Hemen yanında da Samsung alışık olmadığım şekilde yan tarafa da koruyucu koymuş. Ama fazla uzun sürmedi. Çok kısa bir şey. Ben de L G, L G'nin yaptığı gibi yaptığını zannettim ama alakası yokmuş. Çünkü L G'lerde biliyorsunuz arkadaşlar komple e, etrafı bantla çevrili. E, bu yönden L G bunu güzel yapıyor ama Samsung bunu yapmıyor. Sadece ön ve arka yüzünü korumaya almış, yanları almamış. Neyse, lafı uzatmadan hemen e, cihazı yavaş yavaş başlatacağım. E, öncelikle burada yine çift sim kart ibaresi olduğunu, işte Device çift sim kart işareti olduğunu görmekteyiz. Hemen üstte ana kameranın yanında hoparlör mevcut. E, şurada da ana kamera, on üç megapiksellik ana kamera. Şurada da flaşımız bulunmakta. Ve cihazımızı yavaş yavaş kullanılabilir duruma getirelim. Arkaya e, şuradan bahsedeyim. E, şurada çift sim e, girişini, çift sim girişi bulunmakta gördüğünüz gibi. Şurada e, sim bir ve üstünde S D kart girişi bulunmakta. Hemen onun yanında ikinci sim, çift sim kartı e, devreye sokabileceğimiz sim girişi var. İkisi de e, mikro sim kart e, gördüğünüz gibi. Onu da belirteyim. Hemen bataryasını takalım. Kapağını kapatalım. Ve start veriyoruz. Ee, ekranı söylediğim gibi beş inçlik bir H D Super AMOLED ekrana sahip. Bunu da tekrar yine hatırlatayım. Ee, ondan sonra cihazda zannedersem beş nokta bir bir, e, Android işletim sistemi bulunmakta. Şu anda Samsung'un en üst, e, Android sürümü bulunmakta. E, ve bir cihaz bir nokta iki gigahertz işlemciyle çalışan bir cihaz.
E, Snapdragon dört yüz e, işlemci bulunmakta. bir nokta iki gigahertzlik işlemciye de sahip. Bunu da hemen söyleyeyim. E, RAM'ine gelecek olursak iki gigabaytlık bir RAM cihazı, RAM cihazda mevcut. Cihazımızda mevcut. Bu yeter mi yetmeyecek mi? Kullandıkça göreceğiz. Ama böyle bir cihaz için ideal, yani çok iyi değil. Kötü de söylen, söylenebilecek bir RAM miktarı değil. İdare edecek zannedersem, fazla bir oyun oynamazsak yani RAM bizi çok rahatlıkla e, idare edebilir diye düşünüyorum. İleri. E, cihazda e, unut, söylemeyi unuttuğum e, bir önemli konuysa cihazımızda sekiz gigabaytlık dahili hafızanın olduğunu, e, altmış dört gigabayta kadar S D kart desteklediğini söyleyebilirim. Bunu da atlayalım. Bu ayarları daha sonra e, yapacağım. Lisans sözleşmesi onaylıyoruz. Onu da atlayalım. E-postayı daha sonra gir-, gireceğiz. Burada e, işte Google Play Market, e, Google Drive gibi şeyleri, e, hesap gir-, girip de açabileceğimizi söylemekte. Bunu da atlıyoruz. Daha sonra bunları gerçekleştireceğim. Ve hızlıca ilerliyoruz. İleri. Oturum açıyor. Samsung, e, account, Samsung bağlantı hesabı istiyor bizde. Yani bu size kalmış bir şey. Tabii bunu kullanırsanız daha iyi olur. Birçok Samsung'un, e, kampanyalarında, işte uygulamalarından yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda cihazınıza kilit koyabiliyorsunuz. Bu kilit nedir arkadaşlar? Onu da hemen ona da kısaca değineyim. Yani koyacağınız, e, kilitte cihazınıza formatlatsanız dahi o e-postanızı, Samsung bağlantı e-postanızı girmezseniz bu cihazı hiçbir şekilde açamazsınız. Bu yüzden satacağınız zaman böyle bir kilit varsa bunu kaldırmanızı tavsiye ederim. Aksi takdirde alan kişi mağdur olacak cihazı. Eğer Samsung bağlantı hesabı cihazınıza koyarsanız. Burada kolay mod diyor. Ee, kolay mod sunuyor bize. Kullanmak ister misiniz diye. Buna gerek duymuyoruz ve son diyoruz. Hemen cihazın ana penceresine gelmiş bulunmaktayız. Ee, gördüğünüz gibi şurada hemen değineyim. Ubank diye bir program var. Neye yarıyorsa bilmiyorum. Burada başka bir şey var. Rusça zannedersem yazıyor. Bununla da işimiz yok. Bu da öyle gerek. Bu da öyle. Samsung'un saçma sapan, e, programları koyduğu programlar. Şuradan Microsoft'un, e, a-, uygulamaları bulunmakta. Klasörün içinde Skype, e, Word, OneDrive, OneNote, PowerPoint, Excel diye dosyaları bulunmakta.
Ee, şurada da Google'un, e, uygulamaları bulunmakta. Google'un klasörünün içinde fotoğraflar, Google ayarları, Hangouts, Drive, Gmail, sesli arama ve Google olmak üzere yedi tane klasör bulunmakta. Tabi burada, e, bunlar, bunlar orijinal olduğu için kaldırabiliyormuşuz. Evet, kaldırabiliyormuşuz. Çok iyi. E, bunu, bunları zaten kullanmak isteyeceğinizi zannetmiyorum. Bu yüzden bunları kaldırabilirsiniz menüden. Çünkü benim işime yaramayacak. Telefonda boşuna gereksiz yer kapladığından en güzeli bunları temizlemek diye düşünüyorum ve temizliğe başlıyorum. Evet, saçma sapan uygulamalardan kurtulduk. Hemen ayarlara girelim. İşletim sistemine bakmak istiyorum. Android işletim sistemine. Klasik bir ayarlar menüsü karşımızda. Burada cihaz hakkında. Buradan da Android sürümü gördüğünüz gibi beş nokta bir bir Lollipop sürümü mevcut. Şu anda Samsung'un üst seviye Android sürümü bu cihazda da bulunmakta. Bunu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi Lollipop'un zor bir oyunu karşınızda. Bunu nedense iki şekerin arasında geçmek benim için büyük bir işkence. O yüzden, e, oyunu kapatıp hemen işte, e, tekrar, e, yazılım bilgilerinin olduğu kısma dönüyorum. beş nokta bir bir, e, Samsung J beş yüz olduğunu göstermekte. Buradan, e, yazılım güncellemesi olup olmadığına bakalım hemen. Cihaz kaydedildi yazdı. Bağlantı kuruluyor, lütfen bekleyin diyor ve beklemekteyiz. Hemen, e, sekiz gigabaytlık dahili hafızanın ne kadar, e, işletim sistemine ne kadar yeri bırakıldığına bakacağım. Cihaz tarafından sekiz gigabaytın kaçta kaçı kullanılıyor hep beraber bakalım. Hmm. Hafıza bulduk. Evet, sekiz gigabayt kullanılabilir alan dört nokta otuz beş gigabayt, yani dört buçuk gigabayta yakın bir alan. Sistem tarafından kullanan üç nokta yirmi sekiz gigabayt, yani üç buçuk gigabayta yakınlığı, e, yakın hafızayı bu telefonda, e, işletim sistemi kullanmakta. Kullanıcıya bıraktığı sekiz gigabayttan bıraktığı alan dört nokta otuz beş gigabayt. Bayağı bir yer kaplıyor. E, kullanıcı da çok bir alan, çok az bir alan bırakmış. Keşke bu cihazda on altı gigabaytlık dahili hafızayla çıkmış olsaydı. Çok daha iyi ol-, olurdu diye düşünüyorum. sekiz gigabayt az bence. Ama S D kartla, e, yükseltebilme avantajımız var. En azından, e, en azından burası güzel. S D kartla yükseltebilmemiz. Burada da, e, yazılım geldiğini görmekteyiz. seksen dört megabaytlık bir yazılımımız mevcut. Burada sürümünü görmektesiniz.
Hemen okuyalım güncelleme ayrıntılarını. Yazılım güncellemesi e, bunlarla sınırlı kalmamak üzere şunları içermektedir. Cihaz kararlılık geliştirmeleri ve böcek onarımları, yeni ve geliştirilmiş özellikler, performans üzerinde başka iyileştirmeler. Cihazınızdan en iyi sonuçlar almak için lütfen telefonunuzu güncelleyin ve yazılım güncellemelerini düzenli olarak kontrol edin. Kalan güncelleme sıfır. Evet, böyle bir performans düzeltme, iyileştirme e, yazılımı ilaveten gelmiş seksen dört megabaytlık. Bunu da kuralım. Aradan çıksın. E, genel olarak hoş bir cihaz. E, yani hoş, güzel, e, tasarımı da fena değil. Ama benim için eksileri var mı? Var. Nedir bu? Cihazın sekiz, e, sekiz gigabaytlık dahili hafızaya sahip olması benim için büyük bir eksiklik. En az on altı gigabayt olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında bir buçuk gigabayt RAM kullanılmış. Keşke bu bir buçuk gigabayt değil de iki gigabaytlık bir RAM olmuş olsaydı daha hoş olurdu. Ee, bunlar benim için büyük eksiklik ama sizleri bilmem. Sonuçta günlük kullanımda, e, çok aşırı oyun delisi değilseniz, oyun oynayan bir insan değilseniz sizi çok rahatlıkla taşıyabilecek bir cihaz. Ee, başka söze de gerek yok. Bir başka videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.